Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Tümosan Motor'un iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık bilanço detaylarına yer vereceğiz. Videomuzda ayrıca Tümosan'ın temel verilerine, grafiğine detaylı bir şekilde bakacağız. Ayrıca şirketin bu bilançoda öne çıkan rakamlarına geçen yılla ve son çeyrek karşılaştırma olarak bakacağız. Yani Tümosan'a dair her şeyi bu videomuzda bulabilirsiniz. Ayrıca yeni bir kanalız. Temel analiz eksikliğini gördüğümüz için böyle bir kanal açmaya karar verdik. Bir aylık bir kanalız. Kanalımıza abone olup beğenilerinizi de yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Evet, ilk olarak bilanço detaylarına göz atalım. Evet, ilk olarak satışlara bir bakalım. Çeyreklik bazda iki çeyreklik satışlarda yükseliş devam ediyor. FAVÖK'e baktığımızda yine iki çeyrektir FAVÖK'te ve yine aynı şekilde net karda artışlar devam etmiş. Şirketin bu grafiklere baktığımızda FAVÖK'te net karın birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Genelde FAVÖK'ler daha yüksek olur. Bunun sebeplerine de yine ilerleyen dakikalarda göz atacağız. Şirketin bir de yüzde olarak geçen seneyle karşılaştıralım. Enflasyona yenilmiş mi, enflasyonu geçmiş mi? E, şirketin satışları, brüt karı, esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karı yüzde seksen altı ile yüzde yüz otuz beş arasında bir artış kaydetmiş. Burada en yüksek artışı faaliyet karında görebiliyoruz. Tabii burada bir temel analizde FAVÖK önemlidir arkadaşlar. FAVÖK'te de yüzde yüz otuz birlik bir artış var. Satışlarda yüzde seksen altılık bir artış var. Şirketin hızlıca finansal durumuna da bir göz atalım. Buradaki veriler iki bin yirmi üç yılı altı aylık, yani bundan bir önceki çeyrekteki finansal durumla karşılaştırmalı olarak verilmiş. üç ay içerisinde dönem varlıklarda yüzde otuz yedilik bir artış var. Bu finansal durumda göze çarpan en önemli veri net borç pozisyonunda yüzde seksen altılık bir düşüş olması. Geçen çeyrek dört yüz kırk beş milyonluk net borcu olan şirketin şu an sadece altmış iki milyon net borcu kalmış. FAVÖK'e baktığımızda dokuz aylık FAVÖK bir nokta iki milyar. Yani gelecek çeyrekte eğer büyük yatırımlar olmasa, büyük yatırım harcamaları olmasa şirket net nakit pozisyonuna geçebilir. Bilanço dipnotlarına bir göz atalım. Evet, bu tabloda bizim için önemli olan kısımları şöyle çizelim. dokuz aylık ve üç aylık bilanço detayları bu çizdiğimiz alan içerisinde. Hasılatına baktığımızda bu çeyrekte diğer iki çeyreğe toplamı kadar bir hasılat elde etmiş. Toplam yedi yüz elli yedi milyonluk brüt kar var. Brüt kar marjını bu çeyrekte hızlı bir şekilde yükseltmiş şirket. Esas faaliyet karına baktığımızda altı yüz dört milyon, yine iki çeyreğin neredeyse toplamına yakın tek çeyreklik esas faaliyet karı gelmiş. Buradaki gelen kara baktığımızda çeyreklik olarak kırk dört milyonluk tek seferlik esas faaliyet diğer gelirlerden bir gelir yazmış. Toplamda seksen beş milyon. Burada dokuz ay içerisinde iki milyon eksi iken esas faaliyetten diğer giderler burada otuz yedi milyon bir artıya geçmiş. Burası dikkat çekici. Ayrıca şirketin yatırımlardan yüz seksen yedi milyonluk geliri var. Bunu da detaylarına bir göz atalım. Çünkü tek seferlik bir gelir olabilir. Finansman gelir gider dengesine baktığımızda bu çeyrekte altmış milyon gider, on beş milyon gelir elde ederken toplamda yüz on beş milyonluk gider, otuz altı milyonluk da gelir elde etmiş. Şirketin ertelenmiş vergi geliri yoktur. Tam tersi ertelenmiş vergi gideri var. Yaklaşık kırk milyonluk. Toplam dönemlik vergi gideri yüz kırk bir milyon Toplamda ise yüz seksen milyonluk bir vergi gideri var. Şuradaki tek seferlik gider olduğunu da belirtelim. dokuz aylık içerisinde de toplam otuz yedi milyonluk tek seferlik vergi gideri var. Bunu her çeyrekte görmüyoruz. Misal geçen çeyrekte, geçen seneki çeyreklerde burada görüldüğü gibi artı yazmış. Yani bu tabloyu incelediğimizde bu yüz seksen yedi milyonluk yatırım faaliyetlerinden gelirlerin detayına bakmamız gerekiyor. Onunla ilgili de bir dipnot vermemiş, yani bir detay vermemiş. Buradaki tek seferlik gelir ve buradaki tek seferlik giderler burada gözümüze çarpıyor. Net karına baktığımızda yine diğer iki çeyrekten çok çok iyi bir net dönem karı elde etmiş, beş yüz altmış üç milyon. Ee, yani şirket diğer iki çeyrekte yaklaşık dört yüz milyon diyelim. dört yüz milyon net kar elde ederken iki çeyrekte, yani birinci ve ikinci çeyrekte, bu çeyrekte beş yüz altmış üç milyonluk net dönem karı elde etmiş. Bu net dönem karının artmasında hem brüt kardaki artış hem de buradaki tek seferlik artışı unutmayalım. Evet, buranın yorumunu bu şekilde yapabiliriz. Evet, bu tablomuzda şirketin finansal yatırımlarına bir göz atalım dedik. Burada beş yüz seksen üç milyonluk bir fon var. Bu fon detayında yine burada yer verilmiş. Geçen sene sonunda bu fonun toplamı iki yüz elli iki milyonken şu an beş yüz seksen üç milyona çıkmış. Fonun toplamı beş yüz seksen üç milyon dedik. Bu fon Hedef Portföy Yönetim A Ş aracılığı ile almış olduğu Hedef Portföy Serbest Fon yatırımlarından oluşmaktadır. Yani şirket Hedef Portföy'ün serbest fonuna beş yüz seksen üç milyonluk bir finansal yatırım yapmış. Evet, tablomuzda da şirketin ihracatına ve satış hasılatının ürün bazında detayına yer vereceğiz. Evet, şirket yurt dışı satışları çok düşük. Esas satışlarını yurt içinde yapıyor. E, yurt dışı satışları dört nokta dört milyar, yurt dışı satışları yani ihracatı sadece kırk sekiz milyon. Peki ürün bazlı detaylara da yer verelim. Şirket burada da ürün bazlı olarak traktör satışları yine oransal olarak çok yüksek. dört milyar doksan beş milyonluk traktör satışı var. kırk altı milyonluk yedek parça satışları, yetmiş yedi milyonluk motor satışları, iş makineleri satışı toplamı çok düşük yirmi altı milyon, tarım makineleri satışı beş milyon, iki yüz yirmi iki milyonluk da diğer satışlar kalemi var. Evet, şirketin bilanço detaylarıyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Evet, şirketin çarpanlarına buradan bakabiliriz. Temel verilerine bir göz atalım. Şirketin piyasa defter değeri dört nokta elli dokuz, sanayi şirketleri için normal bir rakam, ne yüksek ne de düşük diyebiliriz. Şirketin F K'sı on nokta altmış bir, bu çeyrekte getirdiği kar çok yüksek bir kardı. Diğer çeyreklere göre F K'sında bir düşüş yaşanması normal. Peki ilerleyen dönemlerde F K'sı kaça düşebilir? E buna da bir göz atalım. Burada yine FAVÖK'ün sert bir şekilde yükselişi var. E buna bakmak için şirketin FAVÖK'üne bakmamız gerekiyor. Çünkü sadece net dönem karına e, bakarak bir değerlendirme yaparsak biraz önce belirtmiştik. Şirketin tek seferlik gelirleri ve giderleri oluyor ama FAVÖK'te tek seferlik gelir giderler olmaz. Vergiler, amortismanlar ve finansal giderler bu kalemde yer almıyor. Tabii onu da belirtelim. E, şirketin son FAVÖK beş yüz doksan yedi milyon. E, bunların bir kısmını amortisman, bir kısmını finansal giderlere, vergilere ayırdığımızda yaklaşık beş yüz milyonluk net kar getirebilir ilerleyen çeyreklerde. Çünkü net borçtan artı nakit pozisyona geçebilir şirket gelecek dönemlerde. Yani ortalama dört yüz elli beş yüz milyon arası bir çeyreklik kar Eğer getirebilirse. Tarımda çünkü diğer otomobil piyasası gibi zirai araçlarda büyük durgunluk olmayabilir. Tabii ki yine kredi şartlarıyla çiftçiler motorlarını yenilediler. Uygun bir ortam vardı. Ama burada yine krediler devam edebilir. Onun için diğer otomobil piyasasına göre durgunluk az olabilir. Tabii ki illaki olur ama ne diyoruz? Otomobil piyasasına göre daha az olabilir. Onun için bir kar hesabı yapabiliriz. Şimdi buradan mütevazı olalım. dört yüz milyon diyelim. Yani çeyreklik. Geçen çeyrekte dört yüz dört milyon gelmiş. Hadi bundan sonraki çeyreklerde de yine dört yüz bandına düşürelim biz net karını. Geçen çeyrekki net kar üç yüz dokuz milyonmuş. Yine döviz artışıydı. Yine enflasyon artışıydı. Biz gelecek sene dört yüz diyelim. dört yüz dediğimizde bir nokta altı milyarlık net dönem karı elde edebilir. Tabii ki bunların hepsi tahmini olarak verdiğimiz rakamlar. Net kar bir nokta altı milyar dedik. Hadi düz hesap olsun, bir buçuk milyar diyelim. Şirketin şu anki piyasa değeri on bir milyar yedi yüz yetmiş altı milyon. F K'sı on. Yani gelecek sene yaklaşık yüzde ellilik bir F K'da düşüş olabilir şirketin eğer gelecek dönem o net karını elde ederse. Tabii yüzde ellilik düşüş derken piyasa değerinde ve yine F K'sında yaklaşık beş yüz milyar diyelim. Yani şu an on bir nokta yedi milyar, gelecek sene bir nokta altı milyar kar elde ettiğinde yaklaşık olarak bu F K'ya çıkması için yüzde elli son fiyatın artması gerekebilir. Yani yüzde elli düşer derken aslında kastettiğimiz buydu. Burayı tekrardan söyleyelim. Şirket ortalama her çeyrek dört yüz milyon kar yazarsa bir nokta altı milyarlık bir net dönem karı olur yıllık olarak. Şu anki piyasa defter değeri on bir nokta yedi milyar. Yani şirket yine on F K'ya çıkması için yüzde ellilik bir artış yaşaması lazım. Diyelim ki bu fiyat yerinde saydı. O zaman şirketin F K'sı da yaklaşık yüzde yedilere kadar düşebilir. Evet, bununla ilgili yorumumuzdan sonra şirketin grafiğine bir göz atalım. Evet, genellikle temel analiz yaptığımız için e, grafikleri çok detaylı incelemiyoruz. Sadece yüzeysel olarak yine de bana göre teknikte düşüş trendleri, yükseliş trendleri ve trend seviyeleri teknik analizin bana göre en baba göstergeleridir. Ben genelde bunları kullanırım. Beni de genellikle yanıltmıyor. Tabii ben yüzde yetmiş seksen oranında temel analize bakarım. yüzde otuz oranında da e, tekniğe de bir göz atarım. Alım ve satım seviyelerinde yardımcı oluyor. Evet, şirketin son kapanış değerlerine göre baktığımızda şu an yükseliş trendi içinde olduğunu görebiliyoruz. Yani birçok şirket yükseliş trendini kırmıştı ama burada yükseliş trendi devam ediyor. Evet, otuz dokuz nokta dört, otuz dokuz buçuk, otuz dokuz nokta beş yüz seviyesinden diyelim, otuz dokuz buçuk seviyesinden başladı. Yükseliş trendini hala devam ediyor. Birçok şirkette bu yükseliş trendinin kırıldığını görmüştük. Tümosan burada gücünü kaybetmemiş ama yukarıdan gelen bir de düşüş trendi vardı. Düşüş trendini de bugün yüzde beşlik bir artış yaşamıştı. E, düşüş trendini de burada kırdığını görebiliyoruz. Yani buradan tam olarak kırdı dememiz için bir iki günlük kapanışı görmemiz lazım bu seviyelerde. E, bu seviyeye de tam bakalım. Kırdığı seviyeye yaklaşık doksan altı doksan yedi seviyeleri. Yani bu doksan altı doksan yedi seviyelerin üzerindeki günlük kapanışlar yaparsa şirket düşüş trendini de tam manasıyla kırmış diyebiliriz. Şirket hissesinin karşısına çıkacak ilk direnç seviyesi bu yükseliş devam ederse e, bu da yaklaşık yüz dokuz yüz on seviyelerini gösteriyor. Yani şirket şu an önemli bir seviye olan doksan sekiz doksan dokuz seviyelerini kırarak yüz iki kapatmış. yüz ikiye yakın bir kapanış var. Buradan yine atak devam ederse ilk direncimiz yüz on seviyesinde. yüz on seviyesinde kırdığı zaman zirve seviyesi olan, zirve kapanış seviyesi olan yüz yirmi üçlere kadar bir yükseliş yine yaşayabilir. Tabi bunların hepsi temel göstergeler. Böyle bir yükseliş gelir mi? Buradaki yüz on direnci geçirir mi? Daha sonra zirveye gider mi? Bunları da göreceğiz. Yani şu an teknik göstergesi olarak toparlayacak olursak kırklı otuz dokuz buçuk seviyesinden başlayan yükseliş trendini kırmadığını, bu trendin devam ettiğini ama yukarıdan gelen zirve seviyelerinden gelen düşüş trendinin de kırıldığını, yani yukarıya doğru e, buradan görüyoruz yukarıya doğru kırıldığını ve şirketin şu an güçlü bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bu gücünü devam ettirmesi için ilk olarak da yüz on seviyesini kırması gerekiyor yukarı yönde. Evet arkadaşlar, Tümosan'la ilgili yorumlarımız, söyleyeceklerimiz bunlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yeniden bunu belirtelim. E, ayrıca beğenilerinizi ve video ile ilgili görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Ayrıca istediğiniz şirketlerin temel analizlerini detaylı bir şekilde yine yoruma yazarsanız yapmaya çalışırız. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.